Selamlar sevgili yatırımcı dostlarım, hoş geldiniz.
Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve videolarımı beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Yasal uyarımızı da vermiş olduk. Devam edelim.
Bugün yine 3 hisseye bakacağız ve bunları analiz edeceğiz. Şöyle Etiler'den başlayayım dedim. Finansal raporuna baktım ve orada güzel şeyler gördüm. Bunları da sizlerle paylaşmak istedim. Grafiğine de bakarsanız şu anda 6.14 TL'lerde ucuz bir hisse diyebiliriz. Şöyle öncelikle hemen finansalından başlayacak olursak. Bakın arkadaşlar, senelik olarak, yıllık olarak bakalım öncesinde. 2017 yılında 19 milyon varlığı varmış. Yani pasif, aktif tarafı 19 milyon, pasif tarafı 9 milyonmuş, öz kaynağı da 10 milyon. 2018 yılında arkadaşlar öz kaynağını 15 milyona çıkarmış. Pasif tarafı da yani yükümlülükleri de artmış ve varlıkları da 29 milyona çıkmış. Beklediğimiz şey güzel. Varlıklarımız hep yükselsin isteriz. Öz kaynağımız da yükselsin isteriz ve yükümlülüklerimiz düşsün isteriz. Bir problem yok. Yükümlülüklerimiz de yine varlıklarımızın artışına göre uygun bir şekilde artış göstermiş. Ne fazla ne az, iyi bir şekilde şu anda ilerlemiş. 2019 yılına baktığımızda arkadaşlar öz kaynağımız 1 milyona düşmüş. 15 milyonken 2018 yılında, 2019 yılında 1 milyona düşmüş. Yükümlülüklerimiz de 10 milyona gerilemiş ve varlıklarımız da 12 milyona gerilemiş. 2020 yılına bakalım arkadaşlar. 2020 yılında öz kaynağımız 37 milyona çıkmış arkadaşlar. Bakın 2019 yılında 1 milyonken 2020 yılında öz kaynağımız 37 milyona çıkmış. Varlıklarımız 41 milyona çıkmış. Pasif tarafımızda 3 milyona düşmüş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şöyle aşağı inelim, birinci çeyreğe bakalım. 2017'nin ilk çeyreğinde öz kaynağımız 12 milyonmuş. 2018'in ilk çeyreğinde öz kaynağımız 17 milyona yükselmiş. Gördüğünüz gibi aktif tarafımızda yine yükselmiş. Pasif tarafımız da yükselmiş. Uygun bir şekilde, ne fazla ne az. 2019 yılında gördüğünüz gibi öz kaynağımız 4 milyona gerilemiş arkadaşlar ve varlıklarımız da 18 milyona düşmüş. Yine yükümlülüklerimiz burada artış göstermiş. 2020 yılında öz kaynağımız artık daha da aşağıya gelmiş. 848 bin olmuş. Bayağı düşmüş. Yani aktif tarafımıza baktığımızda 11 milyonmuş. Pasif tarafımızda 10 milyona düşmüş.
2021 yılına bakalım. 2021 yılında öz kaynağımız 38 milyon olmuş birden. Artış göstermiş. Mükemmel derecede yukarıya artmış. 38 milyona gelmiş ve aktif tarafımızda 41 milyonu görmüş arkadaşlar. Pasif tarafımızda 3 milyona düşmüş. Baktığınız zaman 2020 ile 2021 arasında mükemmel derecede bir arada bir fark var. Yani öz kaynağa bakalım. Öz kaynak 848 binden 38 milyona yükselmiş. Güzel bir yükselme olmuş ve finansalda da böyle tam istediğimiz şey aslında. Hep yükselsin isteriz, böyle güzel yerlere gitsin isteriz. Varlıklarımız yükselmiş, öz kaynağımız yükselmiş. Zaten biz bunu bekliyorduk. Burada finansal raporda da bunu görmüş olduk. Şöyle grafiğe dönecek olursak, grafikte arkadaşlar şöyle mumu bir değiştireyim hemen. Grafiğe baktığımızda arkadaşlar burada bir yükselen trend içerisinde olduğunu görebiliyoruz. Şöyle bir çizik atarsak ve bunun da bir paralelini şöyle yukarıya koyarsak burada yükselen trend içerisinde olduğunu görebiliyoruz. Hatta yukarıdan da istersek şöyle bir çubuk çekebiliriz. Şöyle düşünülebilir. Paralelinde gelip aşağıya şöyle koyabiliriz. Şimdi şöyle baktığımızda arkadaşlar buradaki direnç noktasını 3 kere denemiş diyebiliriz ve üstüne geçememiş henüz. Burada da bir dönüş vermiş gibi duruyor ama ne olacağı ilerleyen zamanlarda görülür tabii ki. O yüzden şuradan bir de düşen kanal çizersek şöyle çizdiğim zaman bakın şuraya geçtiği zaman arkadaşlar artık yani bu düşeni kırdığı zaman burada bir onay görüntüsü görüp o şekilde ilerleme yapılabilir, düşünülebilir. 3 defa zorlamış direncini, artık 4.'de bunu kırması gerekir ve kırabilir de. O yüzden burada dikkatli olmak gerekir. Yatırım yapılabilir, uzun vade olarak düşünülebilir ama ve şuradaki direnci kırdıktan sonra yapılması bence daha iyi olur gibi şu anda, çünkü Destek noktasına yakın seviyelerde aşağı gelme durumları da olabilir. Aşağı geldiği zaman tabii ki yine buradan bir ters S onayıyla daha da aşağı gidecekse o şekilde gidebilir. Ama şöyle baktığınızda bu hisse hep zaten aynı hareketi yapmış. Çıkmış, düşmüş, çıkmış, düşmüş. Hep burada tahtacı elindeki malı aslında boşaltmış. Buradaki elindeki malı hep çıkarmaya çalışmış. Yükseltmiş, düşürmüş, yükseltmiş, düşürmüş. Cebine para çekmiş. Burada da yine neden direnci tekrardan zorlamasın? Tabii ki tekrardan zorlayabilir. Finansal da güzel. O da göz önünde bulundurulmalı. Düşünülebilir. Uzun vade olarak bu hisseye bakılabilir. Mazhar Zorlu Holding'le devam edelim. Şimdi burada <clears throat> benim sadece bir şey göstermek istiyorum. Burada bir şey anlatmak istiyorum. Sadece bilinçlenmeniz açısından. <clears throat> Baktığınız zaman arkadaşlar bu hisse çok güzel bir yerlere gitti. Şu anda 26 liradan 52 liraları gördü zannedersem, 52 liraları gördü ve artık buradan sonra aşağıya gelmeye başladı. Zaten biliyorsunuz arkadaşlar, küçük yatırımcı her zaman aldığı yerden iki katını gördükten sonra satışa geçer, elindeki malı çıkartır, iki kat parasını alır, Allah bereket versinler, kenara çekilir. Küçük yatırımcı böyledir, böyle düşünür. Tahtacıya baktığınız zaman tahtacı da zaten bunun bilincinde ve bunu biliyor. Küçük yatırımcının nerede satacağını biliyor. Kendisi de ona göre burada hareket yapıyor. Şimdi benim burada anlatmak istediğim şöyle arkadaşlar. Burada aslında tradercilere fırsat var diyebilirim arkadaşlar. Al satçılar için şu anda söylüyorum. Bu hisse burada aşağıya doğru geliyor arkadaşlar ve dönüş ver şu anda zaten %3 yapmış ama mumu değiştirdiğim için ben de şöyle kırmızı gözüküyor. Şöyle baktığım zaman yeşili göreceğim burada. Gördüğünüz gibi burada ne oldu arkadaşlar? 52 liralardan aşağılara geldi ve kaç liraya gördü? İşte 39-40 lirası, 40 liraya kadar geldi. Aşağı düştü. Burada herkes elindeki malı çıkarttı. Küçük yatırımcısı çıkarttı. Tahtacısı elinden biraz mal çıkarttı. Cebine koydu. Herkes burada cebine para koydu arkadaşlar. Aşağı düştükten sonra tahtacı tabii ki küçük yatırımcı gibi hemen parasını cebine koyamıyor. Çünkü onun daha fazla çok parası var ve bunu adım adım yani nasıl söyleyeyim, hepsini birden satamadığı için parti parti satarak bunu burada yapacaktır. Ve bu durumda ne oluyor? Al satçılar için burada fırsat oluyor. Nasıl oluyor? Şu anda gördüğünüz gibi 50 liradan 40 liraya gelmiş bir hisse ve buradan <clears throat> gördüğünüz gibi dönüş vermiş olabilir. Buradaki yeşil mum tabii ki bunları yakalamak önemli. Bunları yakaladığınız zaman burada trade yapabilirsiniz. Nereden döneceğini iyi kestirmelisiniz. Burada da örneğin 40 liradan döndüğünü düşünürseniz artık bu yukarı doğru gidecektir ve nereden geri aşağıya gelecektir? Aşağıya geleceği de bellidir. Çünkü burada tahtacı cebine para alacak arkadaşlar. Cebine para alabilmesi için kendi malını burada işte bir partisini satışa koyduğu zaman bu hisse düşecek. İşte bir kısmı satılacak, bir kısmını satamayacak. Bu şekilde kalacak ve o yüzden ne yapacak? Burada tekrardan bu hisseyi yukarı taşıması gerekir ki tekrar aşağı yapıp elindeki hisseyi tekrar satışa koyabilsin. Buradan yukarı çıkardığında ne olacak? Hisse yukarı gidiyor deyip girenler olacak ve burada işte tradeciler de aynı zamanda girecek ve burada bir yerde artık tekrar aşağıya salacak ve orada yine elinden biraz daha mal çıkarmış olacak. Bu şekilde burada aşağı yukarı aşağı yukarı zigzag yapacak. Tabii ki burada küçük yatırımcı ve tradeciler de iş yapacak arkadaşlar. Düşünün, şöyle düşünün. 40 liradan aldığınız hisseyi burada hop çıktı yukarı. Hatta şöyle çizelim bir. 40 liradan aldınız, yukarı çıktı, işte buraya geldi, kaç lira? 46 liraya geldi diyelim. Ondan sonra hop burada bir satış yaptınız. Sonra buradan aşağıya geldi. Tam şuraya gelmeden işte şurada tekrar dönüş yaptı yukarı. Burada artık alış yaptınız ve tekrar yukarı geldi şöyle. Burada yine bir satış yaptınız. Aşağı geldi. Burada tekrar bir alış yaptınız. İşte yukarı çıktı, satış yaptınız, aşağı geldi, alış yaptınız, bilmem ne. Bu şekilde böyle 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 oynayacak arkadaşlar. Böyle böyle oynadığı zaman da işte burada tradeciler güzel kendilerine pay çıkartabilirler. Benim anlatmak istediğim hani sadece sizin böyle kafanızda, mantığınızda bir şeyler oluşsun istedim. Şimdi bir de şöyle düşünün arkadaşlar. Bakın en dibe bakıyorum. Yani şu anda 17'lere bakıyorum. Kaç lira gitmiş bu hisse? 52 lira gitmiş. Bayağı bir gitmiş. Şu anda kaç kat ne kadar gitmiş ona bakmayacağım. 17 lira 18 liradan baktığınız zaman arkadaşlar şöyle düşünün. Tahtacının bu hissede 5 milyonu vardı. Bu şekilde düşünün. 5 milyonu vardı. Hadi biz bunu iki kat gitmiş olarak görelim. 5 milyonu vardı ve hatta gerçi iki katı da yani onu kurtarmıyor. 18. Bunu tam olarak bir hesaplayalım. 52. 3 katı zannedersem 18, 36, 44, 54 mi yapar? Yani hemen hemen 3 katını burada görmüş gibi arkadaşlar. 3 katına gelmiş bir hisse. 3 katı diyelim, 3 katı olarak hesap edelim. Buradan aldı götürdü, 3 katını gördü. Yani 5 milyonu oldu artık 15 milyon. Ne yapacak? Burada artık parası çoğaldı, bir cebine bir para alacak bu adam. Ne olacak o zaman? Satış koyacak herkesle beraber. Küçük yatırımcı da satış koyacak. Kendisi de satış koyacak. Kendisi de satış koyduğu zaman ne oldu? Hisse aşağı doğru geldi. Elindeki malın birazı satıldı, birazı hala yine duruyor. Yine ama satmak istiyor. Ne olacak? Yine bunu yukarı taşıyacak mecburen. Yukarı taşıdı, alışlar geldi. Alışlar geldi, bunu cebine para alacak ya, tekrar aşağı ittirecek ya, cebine para alsın, hop elindekini yine satacak burada. Ondan sonra yine yukarı, yine aşağı, yine yukarı, yine aşağı derken bu hisse bakın 15 milyondu. Buraya geldi. Hisse oldu artık 6 milyon, 7 milyon, belki 8 milyon. Bu böyle hesap edin. Diyelim ki 8 milyon. Adam atıyorum şu anda 8 milyon oldu. Adam cebine aldı 7 milyon. Değil mi? 15'ten 8'i çıkarttın, 7 milyonu cebine çekti diyelim. Şimdi adamın burada 8 milyonu hala bu hissede devam ediyor. O 8 milyonla da işte burada zigzag alt üst yukarı aşağı bilmem ne bir şeyler yapıp duruyor. Şekiller çiziyor, formasyon oluşturuyor, bilmem ne yapıyor. Gördüğünüz gibi burada da bir üçgen görüntüsü yaptı ve yukarı kırdığını düşünün. Nasıl kırdı yukarı? 8 milyonla cebine aldığı 7 milyon vardı ya, hadi onun bir kısmını harcamış olsun. Bu içeride kalan 8 milyonla da geri kalan kısmı eklediğinde ne yapacak? Hadi diyelim ki 2 milyonlu 1 milyonlu harcamış olsun bu adam. 2 milyonlu. 5 milyonu var. Bu 5 milyonu burada 6 milyon olsun hadi. 6 milyonunu burada 8 milyonun üstüne tekrar koyduğunda 14 milyon yapacak. Burada 14 milyonu da yukarı sürdüğü zaman burada para olacak 24 milyon. Doğru mu? <clears throat> Bakın 15'ten düşürdü 8'e. 8'den cebine aldığı parasının işte bir kısmını yine ekledi. 8'i diyelim ki 14-12 milyon oldu. Buradan bir çıkardı adam, tekrar 20 milyonun üstüne çıktı parası. 20 milyon üstüne çıktı. Şimdi ne olacak? Adam yine burada bir satış yapması gerekiyor. Cebine para alacak yine. Burada yine bir satış yapacak. Aşağı yukarı aşağı yukarı aşağı yukarı oynayacak. İşte traderciler de burada kendine pay çıkartabilirler. Trade yapmak istiyorsanız burada sizler de şurayı gözetleyebilirsiniz arkadaşlar. Burası bir aşağı bir yukarı bir aşağı bir yukarı oynayacaktır. Bunları yakalarsanız aşağı geldiği zaman dönüş noktasını yakalayıp alırsanız, yukarıda da aşağıya dönüş noktasını bilebilip satış yaparsanız mükemmel bir traderci olursunuz. Burada cebinize de güzel para alabilirsiniz.
Dediğim gibi ben sadece burada size hani bu mantığı anlatmak istedim. Burada da ne oldu? İki katını gördü zaten. Artık KY elindeki malı çıkaracak ya. Tahtacı da elinden biraz mal çıkaracak. Ne olacak? Hisse aşağı yukarı aşağı yukarı aşağı yukarı oynayacak. Aşağı geldi mi traderciler alacak. Tahtacı da yukarıdan aşağıdan desteği verecek. Hafif yukarı gidecek. Yukarı gidince tahtacı yukarıdan satışı bir koyacak. Aşağı gelecek. Aşağıdan tekrar traderciler tahtacı destek verecek. Yine yukarı yukarı aşağı yukarı aşağı bu şekilde oynayacak. Anlatmak istediğim sadece buydu arkadaşlar. Yani bu şekilde burada trade yapabilirsiniz. Bu fırsatı kullanabilirsiniz. Genelde birçok hissede zaten bu şekilde ilerliyor. Bir şey gördükten sonra artık hani hisse iki katını gördükten sonra bir yerden sonra aşağı yukarı oynamaya başlıyor. Orada işte mal çıkartıyorlar ama <clears throat> yapacak olursanız burada trade'e dikkatli olmanızı öneririm. Nereden alıp nereden satacağınızı iyi bilin. Birkaç defa burada yapabilirsiniz. Sonrası tehlikeye girebilir. Söylemek istediklerim bu kadar. Videoyu beğendiyseniz arkadaşlar beğen tuşuna basmayı unutmayın ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.